Sular akar doldurur da taşların kovunu. Sular akar doldurur da taşların kovunu. Bir yemincuk et sana, bir yemincuk et sana da sen benim oldun, sen benim oldun. Bir yemincuk et sana, bir yemincuk et sana da sen benim oldun, sen benim oldun. Yarın koynunda olsam da yefen de istemezdim. Yarın koynunda olsam da yemek de istemezdim. Üç gün sarılıp yatsam, üç gün sarılıp yatsam da sağdan sola dönmezdim, sağdan sola dönmezdim. Üç gün sarılıp yatsam, üç gün sarılıp yatsam da sağdan sola dönmezdim, sağdan sola dönmezdim. Her söylediğim türkü, her dinlediğim türkü seni hatırlatıyor bana. Kuzeyinoğlu, seni bir gün unutmuyorum. Kardeşim idin. O kadar seveydim seni, o kadar seveydim seni. Vatan aşığıydın, onun için ayrı seveydim seni. Atatürk'üne, Cumhuriyetine, ülkene, memleketine sahiptin. Onun için ayrı seveydim seni. Kurban olsun sana abacığım, kurban, kurban, kurban. Mekancığın cennet olsun. Senin kabirlerin nurla dolu zaten. İyilik sever kardeşim, iyilik sever. Aban kurban olsun sana. Ben senden büyüğüm. Canım, canım, canım. Canım Kuzeyinoğlu. Trabzon'da bir Volkan Konak ölmedi. Trabzon'un dağları kurudu, nehirleri kurudu Maçka'nın, dereleri yas tutuyor, dereleri kurudu, ağaçları kurudu.
Trabzon'un denizleri, dağ, dalgaları çırpınmaya keyifli keyifli. Ah Kuzey'in oğlu, ah aban körü olsun sana. Vatan aşığı Volkan Konak, vatan aşığı. Her türküde seni hatırlarım. Mekanın nur, kabrin nur, mekanın cennet olsun. Kesinlikle inanıyorum buna. Huzurla uyu, huzurla yat. Seni kaybettik. Senin türkülerini daha biz nerede dinleyeceğiz? Senin gibi kim yaşayacak türküyü söylerken? Sen türkü söylemezdin ki türküleri yaşardın. Ah Kuzey'in oğlu. Kalaş dedemin nur yağsın mezarına, mekanı cennet olsun. Kalaş dedem bu suyu almış, buralardan buralardan dağlardan almış, aşağı sahile kadar götürmüş. Bizim bahçelerimizden gece gece gitmiş. Biz şimdi suyu susadık mı geliyoruz buraya, çıkarıyoruz boruyu, içiyoruz suyumuzu. Kabrin nurlandı olsun Kalaş dedem. Mekanın cennet olsun. Abi içtiğim su gibi nur insin ruhuna senin. Ne kadar çok severdin bizi. Meğer sen benim babamla hala dayı çocuklarıymışsın zaten. Hala dayı çocuğu, dayısının oğluymuş benim babam. Çok da yakınız, çok. Zaten biliyordum yakın olduğumuzu da bu kadar yakınıydık. Kabrin nur olsun Kalaş dedem, suyunu içiyorum. Kaç yıl oldu öleli, bu suyu getireli buraya kaç yıl oldu. Bütün faydalı insanlara Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Bizlere de faydalı olmayı nasip etsin. Faydalı insan olmaktan güzel bir şey yok. Başka hiçbir şey önemli değil benim için. Dünyanın ibadetini yap. Sabah akşam namaz kıl. Kafan secdeden kalkmasın. Veyahut öyle veyahut böyle ve faydalı değilsen hiçbir şeyin önemi yok. Aha ezanlar hürmetine. Ezanlar okunuyor gene sevgili takipçilerim. Her zaman çoğu ezanlarda karşılaşırız. Farkında mısınız? Aziz Allah'ım cennette cemallerini gören kullarından bizi ve faydalı insanları eyle. Bizi de faydalı insan eyle. Ve faydalı ve böyle bir şey bırakan insanları da kabirlerinde cennet bahçesi eyle Allah'ım. Ezanlar hürmetine. Ezanı bir dinleyelim sevgili dostlarım. Ondan sonra vedalaşırız. <coughs> Bir su daha alayım da bahçede de gene içerim. Oh. Ha buraya baksanıza. Ey Allah'ım. Köyün bu güzelliği de ayrı bir şey ya Rabbim Allah'ım. Ha beni ha bu köyde bu güzellikleri yaşat diye yaşadıysın ya, sana hamdolsun Allah'ım. Şükür olsun.
Bu benim, bu ablamın. Allah'a ısmarladık. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Sizin için bu güzellikleri de yaşıyorum. Siz de izleyin istiyorum bu güzellikleri. İnşallah mutlu, memnun, mesut oluyorsunuzdur. İnşallah, inşallah dileğim sizin için çektiğim bu videoları güzel duygularla izleyip mutlu oluyorsunuzdur. Saygıyla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.